Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hot Wheels kitabına geldik. Kasayı buldum. Şimdi gidip kasaya bir bakacağım. Evet, geldik. Şimdi şuralara bakalım bir. Nasıl arabalar var. Şu araba var. Öfkeden seyretine bakalım. Gerekmiyor ki şu Honda S200 var bak bu sette. S200 geldi mi? Yani bu set geldiyse o belki gelmiş olabilir. Yine bunu. Evet, şurada bir tane aile topluluğu. Aile topluluğu var. Şimdi şöyle bir araba bulduk. Bakalım, bakalım. İstanbul'da ilk defa geliyorum bu arada buraya. Toy Shop'a baktım. Toy Shop'ta yoktu. Bir şey şöyle motor açık bir araba daha. Şu, arkadaşlar buldum arabaya bak. Pizza. <laughs> Pizza ne alaka var? Belki arkaları saklamışlardır diye bakıyorum ve yine bu arabanın sürüsü. Şöyle arkalarda da yine bir araba sürüsü daha aynı. Şöyle baktığımda full yani aynı gibi gözüküyor. Önemli bir araba bir yok. Dur bakayım. Burada geldiğimde çok şeyler duymuştum. Bakalım altta gizlenmiş arabalar var ama hiçbiri de kötü. Hepsi çok kötü. Şöyle bakalım. Ben arkadaşlar şöyle baktığımda hangi arabayı alırım sizce, yorumlarda belirtin. Mesela bu araba değerli mi? Şu araba değerli mi? Kaç lira bu? 249 TL, 272 TL'de. Şuraya asamıyorum. Hiçbir zaman şuraya asamam. Doğru düzgün. Şu araba da var. Aha. Bunlar var. Bu var. Bu var. Arkada şu motor açık bir araba. Artı şurada. Şurada bir araba var. Mesela helikopter ne alaka? Barbie'ler var. Böyle işte. Şöyle 05 alayım. Şimdi de şöyle baktığımda kesin şu arabayı alacağım. Sanırım bu arabayı alacağım.
Bu arabayı alacağım diye düşünüyorum ama şurada bir tane, aha, şöyle arabalar da var. Bu arabaları ben yani alırım da yerim yok öyle. Garajımı biliyorsunuz zaten. Önceki videolarımı izlemiş. Şu arabayı alacağım. Şimdi bir gizleyelim bu arabayı. Şuraya Barbie'lerin içine şöyle fırlattım. Durun inşallah. Bir 5 dakika, 5-10 dakika sonra alacağım. Hadi olmuş abiciğim. Böyle bir şey. Birisi daha geldi, bir dakika. Arkadaşlar. Böyle. Buraları çok kişi gelmeye başladı. Utanıyorum şu an. Bir iki de gizlemişim. Bir tane daha gizleyeceğim. Bir adet daha gizliyorum. Gizledim bir tane daha arkadaşlar. Şunun altında tam olarak. Şurada. Bir tane de Barbie'lerin içinde var. Arkadaşlar. Toyshop'a gittim. Hiçbir şey yoktu. Görüşürüz. Şurada bayağı bir var. Üstlerde de iyi arabalar yok. Şurada zaten hiç hiç yok. Böyle. Arkadaşlar. Bu ne alaka? Evet, kaç liraymış? 700, 800 lira. Askerimiz Icardi. Kaç lira bu? 500. Oo, Seymen. Oğlum çok değişik şeyler var. Bekle. Aslan mesela ne alaka? Şu aslan ne alaka? Şöyle bakın. Bir şey yok arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı sakın ama sakın unutmayın.